Kültürel miras turizmine giriş dersimizin dördüncüsüne başlıyoruz. Evet, dersimizin şu şekilde bir planı var. Ee, bu derste sualtı kültür mirasını işleyeceğiz. Sualtı kültür mirasının tanımlarından başlayacağız. Batık gemilerin kültürel miras açısından önemini, batık kentlerin kültürel miras açısından önemini işleyeceğiz. Ve sualtı arkeoloji turizmini tanımını yapacağız. Müzelerde sualtı kültür turizminin nasıl gezildiğini göreceğiz ve sualtı kültür mirasının korunmasını işleyeceğiz. Sualtı kültür mirası iç bölgelerde ve kıyı sularında, denizlerde ve okyanuslarda bulunan yerleşme, yapı ve batıkları ve bunların doğal çevrelerini içerir. Sualtı kültür mirası su altında bulunan arkeolojik mirastır, mirastır. Doğal ortamında bırakılabilir veya dışarıya müzelere alınabilir. Sualtı kültür mirasında batıkları uluslararası ticaret yapan gemiler oluşturduğu için büyük çoğunluğu uluslararası sularda bulunur. Bu gemiler hareket ettiği limandan ve varmak istediği limandan çok uzakta bulunurlar. Ticaret amacıyla yükleriyle yola çıkmış fakat fırtınada batmışlardır. Toprak altındaki eski kalıntılar gibi sualtı da insanlığın geçmişine dair izleri yansıtmaktadır. Su altında bulunan arkeolojik eserler geçmişimize dair bilgiler sunmaktadır. Arkeolojinin su altındaki kalıntılarını inceleyen bilim dalı sualtı arkeolojisi olarak adlandırılır. Antalya Müzesi'nde kurulan Akdeniz Sualtı Araştırmaları Merkezi Türkiye'nin ilk sualtı arkeologlarını yetiştirmeye başlamıştır. Sualtı arkeologlarının bulduğu batıklar ve bunlardan çıkarılarak müzelere konulan eserler sualtı arkeolojik turizminin konusudur. Batıklar yerinde bırakıldığı gibi su yüzüne çıkarılarak Bodrum Müzesi'nde olduğu gibi sergilenmektedir. Türkiye sualtı arkeolojisine yön veren kuruluşlar arasında Sualtı Arkeoloji Enstitüsü'nün kurulmasına öncülük eden bin dokuz yüz yetmiş üç yılında arkeolog George Best'tir. Bugüne kadar dört ayrı kıtada sualtı kazıları, araştırmalar ve restorasyon çalışmaları gerçekleştiren enstitünün şu andaki idari heyeti Amerikalı, Fransız ve Türklerden oluşmakta. Ayrıca Deniz Aşırı Merkezi Bodrum'da bulunmaktadır. Günümüzde yetmiş yedi yaşında olan Profesör Doktor George Best Bodrum'a ilk olarak bin dokuz yüz elli üçte gelmiş ve Bodrum'da kazılara başlamıştır. Bodrum Müze, Kalesi'nin müze olması için girişimlerde bulunmuştur ve günümüzde Türk vatandaşlığına da geçmiş ve Bodrum'a yerleşmiştir.
iki bin on dört yılı Haziran ayında Türkiye'de ilk kez sualtı arkeoloji araştırmaları alanında faaliyet gösterecek Selçuk Üniversitesi Sualtı Araştırma ve Uygulama Merkezi Sualtı Kazı ve Araştırma Gemisi Selçuk bir denize indirilmiştir. Gemi Selçuk Üniversitesi Sualtı Araştırma ve Uygulama Merkezi'ne ait yirmi altı metre uzunluğunda ve yirmi kişi kapasitelidir. yedi sualtı kamerası, sualtı botları, sonar tarayıcı sistemleri, aletli dalış ekipmanları ve vinciyle Türkiye'nin sualtı arkeoloji alanındaki tek gemisi olma özelliğine sahiptir. Evet, batıklar sadece Akdeniz'de yok, Karadeniz'de de var. Karadeniz'in dibinde Karadeniz ve Azak Denizi'nin kültürel mirasını teşkil eden yaklaşık iki bin beş yüz batık gemi ve yirmi dört antik şehir ve yerleşim bölgesi bulunmaktadır. Ukraynalı arkeologlar için Kırım'da Karadeniz kuzey sahilinin sualtı mirasını koruyacak ve araştıracak Karadeniz Sualtı Araştırmaları Merkezi kurulmuştur. Evet, yelkenin keşfi denizcilerin çok uzun mesafelerdeki limanlara ticaret yapabilmesini sağlamış ve Doğu Akdeniz ve Batı Akdeniz ve Ege limanlarıyla deniz ticareti başlamıştır. Bu ticaretin günümüzde en önemli izleri fırtınada batan gemiler ve yükleridir. Günümüze kadar yapılan çok sayıda araştırmalarla Türkiye kıyılarına yakın yüzden fazla batık belirlenmiştir. Türkiye'nin on bin kilometreye yaklaşan kıyısı ve bu kıyılarda beş bin yıllık denizcilik tarihi olduğu düşünülürse Türkiye'de yirmi beş bin civarında gemi batığı olduğu ta-, e, tahmin edilmektedir. Sualtı arkeolojisinin Türkiye'de doğuşu başka ülkelerde de olduğu gibi önceleri yalnızca balıkçı ve sünger avcılarının batık gemilerinin yerlerini bildirmeleriyle başlamıştır. İnsanın su altında uzun süre kalmasını sağlayan scuba adı verilen tüplü dalışların keşfinden sonra dalgıçlar bu batıkları bulunca sualtı arkeolojisi de gelişmeye başlamıştır. Türkiye'de batıklara örnek olarak Gelidonya Burnu, Şeytan Deresi, Yassıada, Bizans Cam Batığı, Serçe Limanı, Helenistik Batık, Uluburun, Selimiye Bizans Batığı, Tektaşburnu Klasik Batık, Pabuçburnu Eski Batık verilebilir. Gelidonya Burnu Batığı, bir diğer adıyla Taşlık Burun veya Anadolu Burnu adı da veriliyor. Bir sünger avcısının bin dokuz yüz elli dört yılında Gelidonya Burnu civarında yaptığı dalışlar sırasında bulmasıyla ortaya çıkmıştır. Batığın kazısı tamamlanmış olup yirmi altı ila yirmi sekiz metrelerde geç Tunç devrine tarihlenmiştir. bin dokuz yüz altmış bir altmış dört yılları arasında Profesör George Bass başkanlığında bir kurul tarafından arkeolojik kazısı yapılan milattan sonra yedinci yüzyıl Doğu Roma gemisi bin dokuz yüz doksan yedi yılında yeniden inşa edilerek Bodrum Sualtı Müzesi'ne konmuştur.
Marmaris Serçe Liman girişindeki Boğaz'ın doğu yakasında iki tane, bunun biraz ilerisinde koyun genişliği bölgede iki batı gemi, gemi batığı bulunmaktadır. Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'nde özel bir salonda Marmaris Serçe Liman batığında bulunmuş olan en önemli İslam cam koleksiyonu sergilenmektedir. bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş dokuz yıllarında sürdürülen kazıda ele geçen buluntular geminin milattan sonra bin yirmi beş tarihinde Karadeniz'e ulaşmak amacıyla Suriye'deki bir limandan yola çıktığını ancak bilinmeyen bir nedenle Serçe Liman'da battığını göstermektedir. Serçe Liman batığı camları dört ana gruba ayrılır. Birinci grup sofra eşyalarıdır. Bunlar servis tabakları, sürahiler. İkinci gruba örnek olarak kavanozlar, şişeler. Üçüncü gruba kandiller. Dördüncü gruba mürekkep okkaları, ana eşyaları verilebilir. Serçe Limanı batığı kazısından önce İslam camının en ünlü koleksiyonu Atina'daki Benaki Müzesi'ndeydi. Bu koleksiyon kırıklar dahil dört yüz yirmi beş parçadan oluşuyordu. Serçe Limanı batığı beş yüz bin ila bir milyon arasında parça cam eseriyle en zengin cam koleksiyonunu oluşturmaktadır. Uluburun batığı, Kaş'ın beş kilometre güneydoğusunda uzanmakta olan Uluburun'un doğu kıyısından altmış metre açıkta bin dokuz yüz seksen iki yılında bir sünger dalgıcı tarafından bulunan bir batıktır. bin dokuz yüz seksen dört yılında başlanan çalışmaların ve on bir sezon boyunca yapılan binlerce dalışın sonucunda milattan önce on dördüncü yüzyılın sonlarında kaybolmuş eşsiz bir yük gün ışığına çıkarılmıştır. Geminin yükü daha çok bakır külçelerden oluşmuştur. İstanbul Yenikapı metro inşaatı sırasında iki bin beş yılında bir gemi batığına ulaşılmıştır. Kazılar devam ederek erken Bizans döneminin en büyük limanı olan Theodosius Limanı gün ışığına çıkarılmıştır. Eski adıyla Likos, yeni adıyla Bayrampaşa Deresi'nin ağzına yaptırılan Theodosius Limanı'nın Likos Deresi'nin taşıdığı miller sonucu işlevinin önemli bir bölümünü yitirmiş olmasına rağmen küçük gemi ve teknelerin barındığı bir liman olarak on birinci yüzyıla kadar kullanılmaya devam ettiği yapılan kazılardan anlaşılmıştır. Üç ayrı bölgede sürdürülen kazılarda Marmaray kazı alanında on üç, metro kazı alanında yirmi iki olmak üzere değişik ölçü ve tipte beşinci ve on birinci yüzyıllara tarihlendirilen otuz altı tekne kalıntısı gün ışığına çıkarılmıştır. Dünyanın en geniş repertuarına sahip antik kent koleks- tekne koleksiyonlarından birini oluşturmaktadır. Bunun yanında otuz beş bin envanterlik eser ortaya çıkmıştır. Buluntular arasında çok iyi korunmuş büyük ve küçük ticari gemiler ile ilk kez rastlanan Orta ve Geç Bizans dönemine ait kürekli gemiler yer almaktadır. Yenikapı batıkları bugün toplu olarak ele geçmiş en büyük tekne koleksiyonunu oluşturmaktadır. Yenikapı Sualtı Kültür Mirası sergilerde değerlendirilmektedir. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde yirmi beş Haziran iki bin on üç yirmi beş Ocak iki bin on dört tarihleri arasında Saklı Liman'dan Hikayeler Yenikapı Batıkları adlı bir sergi açılmıştır. Arkeolojik kazılar sırasında Yenikapı'da bulunan otuz altı batık gemiden otuz beşinin araziden taşınma işlemi tamamlanmıştır. Bizans dönemine ait olduğu tahmin edilen batık gemiler sayesinde İstanbul'da dünyanın en büyük batık gemi müzesi kurulacaktır. Batıklardan birinde ahşaptan bir not defteri ortaya çıkmıştır. Ahşaptan e, yapılmış ve defter gibi açılabilmektedir. Birkaç sayfası bulunmaktadır. Bunlara bal mumu sürülerek üzerine notlar almak mümkündür. Çağının tablet bilgisayarı olarak kabul edilebilir. Sualtı kültür mirası içinde kıyıdaki antik kentlerin su altında kalan yapı ve liman kalıntıları da yer alır. Türkiye'de yaklaşık iki yüz elli batık kent kalıntısı olduğu tahmin edilmektedir. Su altında arkeolojik kazı yapmak oldukça zordur. Bu konuda Urla'da Liman Reis kazısı dünya çapında bir sualtı arkeolojik kazısıdır. Bu kazı Türkiye'yi sualtı araştırmalarında konusu, konusunda ilk on arasına girdirmiştir. Buraya kurulacak Sualtı Arkeoloji Müzesi, Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'nden sonra ikinci zengin müze olacaktır. Ayrıca kurulacak Arkeopark'ta çıkarılan batıklar, eski ahşap ve metal çapa örnekleri sergilenecektir. Arkeopark'ta on altı bin metrekarelik alana kütüphane, konferans salonu, depo ve laboratuvarlar, misafirhane, sergileme alanı ve bunların ortalarında bir göl yer alacaktır. Sualtı antik kent kalıntılarına bir diğer örnek Kekova'dır. Yöreye adını veren Kekova hem Simena'nın tam karşısında hem de Simena, Üç Ağız ve Aperlai İskelesi, Akvaryum Koyu, Gökkaya Koyu'nda için alan bölgenin genel adıdır. Adanın Simena'ya bakan kuzey kıyıları, denizin dört beş metre derinliklerine kadar uzanan, yarısı suyun içinde, yarısı dışında taş merdivenler, ev kalıntıları, iskele kalıntıları gibi antik çağlardaki depremlerde kısmen suya gömülen uygarlığın izleriyle doludur. Simena, Kekova adasının karşısında bulunan yarımada üzerinde konumlanmıştır. Burası küçük adacıklar arasından kıyıya doğru su altında kalmış yol ve rıhtım kalıntılarına sahiptir. Antalya Kıyıları Arkeolojik Sualtı Araştırmaları Projesi kapsamında su altında bulunan tarihi eserler burada tek tek sayılmaktadır.
Evet, Kekova Adası çevresinde devam eden araştırma kapsamında sualtı arkeologları robot, sonar, manyetometre gibi ileri sualtı tespit cihazlarını kullanarak su altındaki eserlerinin fotoğraflarını çekip numaralandırmaktadır. Belirlenen bu eserlerin koordinatları ise haritalara işaretlenmektedir. Kekova çalışmalarının en önemli dikkat noktasını kısmen su altında bulunan Simena, Teymusa ve Aperlai antik kentleri oluşturmaktadır. Tarihleri milattan önce dördüncü yüzyıla uzanan bu kentler Likya bölgesinin en önemli liman bölgesinde kurulmuş durumdadır. Her birinde doğal liman özelliği görülen kentlerin su altında kalmasının nedeni ise depremsel kaymalar ve su seviyelerinde zamana bağlı olarak gelişen yükselmelerdir. Sualtı kültür mirasının turizme kazandırılması diğer turizm tiplerine göre daha zordur. Su altında arkeolojik kazı yapmak dalgıçlığı gerektirmektedir. Arkeologlar da bu konuda eğitim almaktadır. Binlerce yıl su altında eser, kalan eserler e, su yüzüne çıkarılınca korunmaları da özel teknik istemektedir. Sualtı kültür mirası açısından en zengin müze Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'dir. Müzenin cam batığı salonunda Marmaris'in yirmi dört mil kadar batısında Bozukkale koyunda Serçe Liman içinde bulunan cam batığı diye bilinen gemiye ait buluntular sergilenmektedir. Milattan sonra on birinci yüzyıl Serçe Limanı kazası sonucu çıkarılan Bizans batığına ait teknenin kendisi sergilenmektedir. Evet, öğrencilerimizin sualtı kültür mirasını öğrenmeleri için eğer o çevreye yakınlarsa mutlaka Bodrum Kalesi'ni ve sualtı kültür mirasını görmelerini öneririm. Aksi takdirde bu internet web sayfasından da inceleyebilirsiniz. Cam salonunda milattan önce on dördüncü yüzyıl ile milattan sonra on birinci yüzyıl arasında tarihlenen çeşitli cam eserler sergilenmektedir. Yine müzede su altında arkeolojik kazılarının nasıl yapıldığını göstermek amacıyla bir akvaryum yapılmıştır ve Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'nin en büyük eser topluluğu amforalardır. Bunlar e, ticaret e, yapılan dönemde şarap, zeytinyağı ve kuru gıda maddelerinin taşınmasında kullanılmıştır. Yine müzede Tunç Çağı Batıkları Salonu'nun ikinci ve üçüncü bölümlerinde Uluburun sergilemesi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında açılmıştır. Uluburun batığının çok kıymetli buluntuları üçüncü ve Hazine Odası olarak adlandırılan salonda ziyaretçilere açıktır.
Yine müzede milattan sonra yedinci yüzyıl Bizans batığının kesiti o zamanın yaşamını yansıtacak şekilde bir bölü bir ölçeğinde sergilenmektedir. Evet, Seferihisar ilçesine bağlı Kızılburun mevkiinde milattan önce birinci yüzyılda batan gemiden çıkarılan dev mermer sütunlar Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'ne getirilmiştir. Bakın, mermer sütunu taşıyan bir gemi e, dengesi bozularak fırtınada battığı anlaşılmaktadır. Kızılburun batığında yapılan çalışmalar sırasında mezar stelleri, mermer sunu kapları, mermer levhalar, daha pek çok şey bulunmuş ve Çeşme Müzesi'ne konmuştur. İnsanlık tarihinin en erken batığı olan Akdeniz ticaretini ve kültürler arası ilişkileri sunan milattan önce on dördüncü yüzyılda tarihlenen Uluburun batığı Kaş'ta bulunmuştur. Evet, Arkeopark alanı sualtı arkeolojisi için önemli bir eğitim alanıdır ve burada e, ilk kısma göre bir kısmı su üstüne bir kısmı su altına inşa edilecektir burada. Evet, iki bin dokuz yılında Mordoğan'da Türkiye'nin ikinci sualtı arkeoparkı hizmete girmiştir. Bir diğer sualtı müzesi UNESCO ve Mısır hükümeti işbirliğiyle İskenderiye Körfezi'ne inşa edilmektedir. Sualtı ortamı üzerine göre insanlığın e, medeniyet aşamalarını yaşattığı tahribattan nispeten daha az zarar görmüştür ve sualtı kültür mirası kıyı çizgisini veya deniz tabanını değiştiren akıntıların, çökeltilerin ve çevreyi kirleten atıkların e, yönü değiştiren inşaat faaliyetlerinden zarar görebilir. Evet, UNESCO yüz sene önce batan Titanic gemisini koruma altına alarak batık gemiyi su altında kalmış bir kültür mirası olarak ilan etmiştir. Evet, e, dersimizde sualtı kültür mirasını tanımlardan başlayarak e, batık kentler, batık gemiler ve müzelerde sualtı kültür mirasını ve sualtı kültür mirasının nasıl korunduğunu inceledik. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.